Yatmadan önce 8 dakikalık bir antrenman yapın ve bir ayda neler olacağını görün. Eğer gün içinde egzersiz yapmaya zaman bulamazsanız, bu uyku öncesi antrenmanı formda esnek ve muhteşem kalmanıza yardım edecektir. Yatağa kendinizi tazelenmiş hissederek gireceksiniz. Daha iyi uyuyacaksınız ve kaslarınız sabahleyin daha iyi ve rahatlamış olacak. Bu düşük yoğunluklu egzersizleri bizimle birlikte yapmak için bizi seyretmeye devam edin. Bu antrenman çabuk ve kolay. Herhangi bir donanıma gerek yok ve yatmadan önce araya sıkıştırabilirsiniz. Olumlu Bak dünyasına katılmak için abone ol düğmesine basıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hızlı bir ısınma ile çalışmaya başlayacaksınız. Isınma hafif ve kolay egzersizler yaptığınızda bile gereklidir. Isınma. Kol çevirme ve dizler yukarı. Kol çevirme. Saatimiz 30 saniyeye ayarlı olacak. Kol çevirme hareketini yaparak başlayın. Sırtınız dik bir şekilde ayakta durun. Kollarınızı başınızın üzerine kaldırın. İndirirken avuç içleriniz aşağıya baksın ve göğsünüzden geriye doğru hareket ettirin. Kollarınızı kaldırırken nefes alın ve indirirken nefes verin. Bu hareket omuzlarınızı, boynunuzu ve göğsünüzü gevşetmeye yarayacak. Dizler yukarı. Saatiniz 30 saniyeye ayarlı olacak. Dimdik ayakta durun ve ayaklarınızı rahat bir pozisyona getirin. Sağ dizinizi bacağınız 90 derecelik açıda olacak şekilde kaldırın. Şimdi diğer bacağa geçin ve hızlı bir tempoda değiştirmeye devam edin. Dizinizi yeterince yukarıya kaldırdığınızdan emin olmak için dirseklerinizi 90 derecelik açıyla bükerek ellerinizi dizinize dokundurabilirsiniz. Bu hareketi zorlaştırmak için dizlerinizi yukarıya kaldırırken egzersize hafif bir sıçrama ekleyin. Yerinizde koşar gibi görüneceksiniz. Ana antrenman. Squat. Artık asıl antrenmana başlayabilirsiniz. Saatimiz 60 saniyeye ayarlı olacak. Bu süre içinde yapabildiğiniz kadar çok squat yapın. Ayaklarınızı omuz genişliğinde açın. Squat yaparken sırtınızın dik durmasına ve dizlerinizin ayaklarınızı geçmemesine dikkat edin. Önemli olan kalçanızı geri iterek olabildiğince aşağıya inmenizdir. Eğer bu çok zorsa kendinizi dengelemek için arkanıza bir sandalye koyabilirsiniz. Tek yapmanız gereken kalça kaslarınızla hafifçe sandalyeye dokunup sonra geri kalkmak. Ama sandalyeyi yaylanmak için kullanmayın.
Squat uyluklarınızı, diz ardı kirişlerinizi, kalça kaslarınızı, baldırlarınızı, göbeğinizi ve karın kaslarınızı çalıştırdığı için harika bir tam vücut egzersizidir. Katır tekmesi. Bu harekette dört ayak üstünde durmanız gerek. Daha rahat etmek ve dizlerinizi korumak için bir mat kullanabilirsiniz. Bu hareket için 60 saniyemiz var. Sağ bacağınızı geriye kaldırın. Bacağınız yere paralel ve 90 derecelik açı oluşturması için yeterince yukarıda olmalı. Ellerinizin omuzlarınızın tam altında olmasına dikkat edin. Şimdi bacakları değiştirin ve devam edin. Dinlenmeniz gerekirse sürenin ortasında 10 saniye ara verip tekrar devam edin. Bacaklarınızı kaldırırken sırtınız düz ve eğrilmemiş olmalı. Momentumu kullanmaktan ve bacaklarınızın aşağı düşmesinden kaçının. Eğer öyle yaparsanız egzersizin faydasını göremezsiniz. Hareketi kontrol altında tutun. Kalça kaslarınızın daha formda olmasını istiyorsanız yapacağınız egzersiz budur. Katır tekmeleri kalçanızı şekillendirir, sıkılaştırır ve güçlendirir. Şınav. Şimdi biraz şınav çekmeye hazırlanın. Saatler 60 saniyeye ayarlı. Şınav söz konusu olduğunda formunuz çok önemli. Plank pozisyonunda başlayın ve ellerinizi omuz genişliğine açmayı ihmal etmeyin. Vücudunuzu alçaltırken sırtınızın düz olduğundan ve kalça kaslarınızın dışarı çıkmadığından emin olun.
Daha kolay olması için hareketi dizlerinizi yere koyarak değiştirebilirsiniz. Standart şınav veya değiştirilmiş hali de olsa bu hareket göğüs kaslarınızı, omuzlarınızı, trisepsi ve kollarınızı çalıştıran harika bir güçlenme antrenmanıdır. Karnınızı da güçlendirir. Squat ve yan mekik. Şimdi ayağa kalkın, ellerinizi başınızın arkasına koyun ve kollarınızı geniş açın. Bacaklarınız iyice açık ve ayak parmaklarınız dışarı bakarken ayakta durun. Saatler 60 saniyeye ayarlı olacak. Vücudunuzu geniş bir squat pozisyonuna getirin. Bacaklarınız neredeyse 90 derecede olmalı. Ayağa kalkarken sağ bacağınızı kaldırıp karnınızı dizlerinizle dirseklerinizin buluşacağı kadar sağa bükün. Bacağınızı aşağı indirin ve ilk squat pozisyonuna geri dönün. Şimdi bunu diğer tarafa da yapın ve devam edin. Bu hareket karın bölgenizi hedefleyerek oblik kaslarınızı çalıştırır. Bel çevresindeki simitten kurtulmak için harika bir egzersizdir. Yukarı plank. Tekrar yere iniyoruz. Plank pozisyonuna gelin. Saatimiz 60 saniyeye ayarlı olacak. Sağ ön kolunuzu mata yerleştirin ve sonra sol ön kolunuzu koyun. Şimdi önce sağ elinizle sonra sol elinizle bastırarak kendinizi kaldırıp ilk pozisyona dönün. Devam edin ve yapabildiğiniz kadar çok tekrar yapın. Plank pozisyonunu bozmamaya dikkat edin. Şınavda yaptığınız gibi. Elleriniz dirseklerinizin olduğu yere gitmeli. Başınız, boynunuz ve omurganız aynı hizada olmalı. Karın kaslarınızı da kullanın ve sıkın.
Bu göbeğinizi güçlendirip aynı zamanda kollarınızı, omuzlarınızı, kalça kaslarınızı ve karın bölgenizi şekle sokacak son darbedir. Eğer çok yoğun gelirse dirsek plankı pozisyonunu deneyin. Ön kollarınızı kullanarak kendinizi kaldırabildiğiniz kadar yukarı kaldırın. Ayaktayken ayak parmaklarına çaprazlama dokunma. Bacaklarınızı kalçalarınızdan daha geniş açarak ayakta durun. Süreniz 60 saniye olacak. Kollarınızı yana açın. Gövdenizi sağa döndürün. Sol elinizle sağ ayağınızın önüne uzanın. Aynısını diğer tarafa da yapın. Bu hareket belinizi de işin içine katarak karın bölgenizi ve obliklerinizi hedefler. Esnekliğinizi ve gücünüzü arttırır. Yatmadan önce dinlenmeyi başaramıyorsanız bu egzersiz harikalar yaratır. Tüm bu egzersiz programının harika yanlarından biri vuruşların hafif olmasıdır. Yani dizlerinizle ilgili sorunlarınız varsa bu hareketler güvenlidir. Ve eğer bir apartman dairesinde yaşıyorsanız alt kattaki komşunuzu akşamın 10'unda uyandırmaktan endişe etmenize de gerek yok. Soğuma, quadriceps germe ve romboid germe. Her türlü egzersizden sonra soğumaya vakit ayırmak önemlidir. Saatler 30 saniyeye ayarlı. Hızlı bir quadriceps germe yapın. Sağ ayağınızı kalça kaslarınıza değdirip elinizle orada tutun. Quadriceps'i gereceksiniz ve bacaklarınız rahatlayacak. Şimdi diğer tarafa geçin. Bu soğuma hareketini yapmak sabah kalktığınızda kaslarınızın iyi ve gevşemiş olmasını sağlayacak.
Romboid germe. Şimdi romboid germe yapmaya çalışın. Saatimiz 30 saniyeye ayarlı olacak. Sağ kolunuzu göğsünüzün üzerine koyun ve sol elinizi bu kolunuzu göğsünüze yaklaştırmak için kullanın. Kürek kemiklerinizin nazikçe ayrıldığını hissedeceksiniz. Şimdi diğer tarafta deneyin. İster erken kalkıp ilk yaptığınız şey spor salonuna gitmek olsun, ister bir şeyler yedikten sonra çalışma yapmayı tercih edin. Egzersiz yapan insanlar yapmayanlardan daha iyi uyur. Amerikan Ulusal Uyku Vakfı'na göre hafif egzersiz yapan insanlar uyku kalitelerinin %49 yükseldiğini görüyor. Yani bu egzersiz tazeleyici bir gece için mükemmeldir. Bu çalışmayı geç saatteki bir show programını izlerken de yapabilirsiniz veya en doğru şekilde yapmak için hareketlere yoğunlaşabilirsiniz. Unutmayın, programınıza egzersiz koymak hiç egzersiz yapmamaktan daha iyidir. Peki anlatın bakalım olumlu bakanlar. Gece egzersiz yapmayı seviyor musunuz? Aşağıdaki yorumlarda bize anlatın. Bu videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı ve Olumlu Bak dünyasına katılmak için abone olmayı da unutmayın.